Evet arkadaşlar, bugün uçak yarışı yapacağız. Dört uçak olacak. Hadi başlayalım. Neden dört uçak? Çünkü üç uçak çok az olurdu. Videonun da biraz uzun olmasını istiyorum. Birinci uçağımız hazır. İkinci uçak mavi olacak. Eğer bu uçağın ucunu şöyle kıvırmazsanız uçağın uçak yanlış yapılmış olur. Şöyle bir şey yapıyorum ben hep ama onun olmaması lazım. Onu da yapabilirim ama ben böyle istiyorum. Üçüncü uçağımıza geldik. Üçüncü uçağımız ucunu yapamadım, böyle olacak.
Dördüncü uçağımız da hazır. Şimdi size çekeceğim. İlk önce mavi. Ters uçtu. Biraz iyi ama şunları alayım. Üçüncü uçağımız da güzel uçtu. Dördüncü uçağımız kötü uçar diye düşünüyorum. Evet. Çok kötü uçtu. Sonuncu bu. Birinci bu. Videoyu like atmayı ve yorum yazmayı, zili çalmayı, abone olmayı unutmayın.